Bugün bahçemizde yine mini sacımızın üzerinde kuzu etinden saç güveç yapacağız. Kurbanlığımızın etinden. Dolaptan çıkardım, duruyor onun. Biraz sıvı yağ koydum. Şimdi üzerine etini indireceğim. Saç kavurması yapmıştık. Çok geldi. Onun için ayırdım, buraya kaldı. Bunu güveç yapmak istedim. İyi var bunların içinde. Küçük küçük iyi kemikleri var. Onun için büyük durmuyor. Şimdi üzerine domates, biber karışımı salçamı koyuyorum. Bir yemek kaşığı. Biraz onu kavuracağım. Salçamın ekşiliği gitsin diye, aroma versin diye. Buna üstü altını kavuracağım. Salçamı. Lezzetli o zaman lezzeti daha da güzel oluyor.
Şimdi sarımsağımı ekledim, soğanımı ekledim. Biraz onları da öldürün, kavurun. Bir tane de tatlı biberim var, sarı. Yeşil biberimiz yoktu. Acı var da çok acı. Soğan, sarımsağı ekledik salçalarına. Bunları bir etmen şöyle aroması olsun birbirine. Soğanlar birazcık pişsin, yumuşasın. Üzerine domatesini ekleyeceğiz. Sac üstünde pişti mi ne olurken lezzeti daha güzel oluyor. Saç lezzet veriyor. Şimdi üzerine domatesi ekledim. Şöyle. Biberimi azıcık ekleyeceğim. Bunları da birazcık beraber pişirelim. Domatesler dolaptan çıktığından soğuk. Bakın bu ısınmıyor. Az tuz ekleyeceğim üzerine. Ocağımın ateşi çok olursan yakıyor, az olursan da pişmiyor. Şimdi de tatlı biberlerimi ekledim üzerine. Üzerine sıcak su ekliyorum. İhtiyacı olunca biraz daha koyabilirim.
Bahçemizden yeşil soğan yaprakları aldım geldim. Üzerine. Oradan aldım, burayı koydum. Ayrı bir lezzet koyuyor bunu koydum mu? Yemeğimiz pişti. Üzerinde biraz karabiber koyacağım. Şimdi yemeğimiz pişti. İçeri götüreceğim ben bunu.